Evet, şimdi başladık mı? Şimdi de Luko oyununu gösteriyoruz, oynuyoruz. Evet Mete Hocam buyur.
Normalde bu üç delik veya üç lukko böyle yakın yakın olur. Ve mesela sekiz tane birden attığın zaman her delikte çift sayıları karşı taraf öder. Ama tek sayı olursa kaybeder.
Bir de benim hatırladığım duvara yakın olması lazım deliklerin.
Ev şey
O başka bir şey.
Ha, evet, hadi hocam.
eğimliydi böyle. Önü açık olacak.
Kaç tane atacak?
Anlaştık, uzak uzaktır bunlar.
Tamam.
Hayır yavrum, delikler yakın olması lazım. Neyse. Maksat görün.
Çizgi, çizgi, çizgi olması lazım.
Maksat görelim. Ama şey ne oldu? İki iç oynanır bu.
Tamam hadi seninle ben on iki şer atıyorum.
Diğeri tamam geç başında bekle orada.
Yaklaş.
İki kişi.
Yaklaşın gençler.
Evet.
Dört, dört, dört tane öder bana, bir tane alır.
Tamam.
O dört tane ödeyeceğim bana.
Üç, dört bir tane aldım.
Dört tane ödeyeceğim, onda benim.
Ha.
Bunları kim alacak?
Tamam.
Evet.
Ha burada gidemedim.
Bir sıra ben.
Şimdi,
Bir tane daha alayım.
Buradan jirilere girecek.
şimdi benim abam atıyor.
Evet atıyorum Mete Hoca sana karşılık.
Bir. Evet.
Bekle, bekle.
Evet.
Onu ben kapattım çünkü bir delik daha var ya orada. Daha önce dokuz oyun oynadık burada.
Evet, bakın şimdi.
Hadi Ümit Hocam.
Hepsi benim. Üç ve bir.
Hiçbirine çift gitmedi be.
Hocam.
Öne vurduracak ve buraya vurduracak.
Hep, hepsi gitti.
Buraya vurduracak da jirilensinler gitsinler.
Evet Ali Hocam partneri seçtin rakibini.
Tamam.
Bence iki fizikçi yapsın.
Gel hocam biz de oynayalım.
İki fizikçi.
Hadi.
Evet.
Hoca burada da.
on iki tane atalım.
Arkadaşlar bir alkış hocamıza. Bir alkış. Evet.
Al ver.
Biz on iki tane atıyoruz hocam.
Tamam. on iki tane on iki.
Hadi hocam buyur.
Evet görüyoruz.
on iki, on iki.
Hadi Ali Hocam.
Üçü alır, iki öder, bir kaybettim.
Bu benim.
Diğer çiftler gelsin.
İki çift öde.
İki tane ödeyeceğim bana.
Üçü al, çift öde.
İki aldım.
Çift ödeyeceğim.
Kaç tane alacağım?
Yani iki tane. Yani bir tane kazanmış oldum.
Bir tane alacağım.
Peki şimdi hepsini atacağım.
On iki tane bir de.
on iki tane.
Nasıl anlaştıysa.
iki, dört, altı, sekiz, on iki.
on iki anlaşmışsınız. Evet hocam.
Evet, bunu yuttum.
Yardımcı olalım. Ha.
Bunu cebe atayım.
Tamam.
Evet, üçü alır, iki aynı.
Ödeştik.
Üç alacağım iki aynısı.
Ödeştik.
E şimdi bilmiyorum.
Bir tane ben alacağım sadece.
Tamam.
Kalk kalk.
Üç.
Evet görelim.
Biraz yol yapayım. Eski buzlar.
Hadi Mustafa Hocam. Mustafa Hoca'ya bir alkış gençler. Altı altı hocam hadi. Hocam geçmiş olsun.
Hocam biz gidelim mi?
Geçmiş olsun.
Hepsi gitti.
Hayır, o çift ya. Denk geldi. Başa baş.
Ne? Bunları al.
İki öde, ikiye al.
İki aldım, iki ödedim.
Evet. Mustafa Hoca kim oynuyor? Ali Hoca. Hadi Ali Hocam.
Arkada birileri Mustafa. Ayağın arkasında bak.
Al onu da. Aa, beş, bravo.
Beş tane aldı, hepsini alıyor.
Ha!
Hepsini alıyor Mustafa.
Hadi Mete Hoca gel.